Merhaba çocuklar. Bu videoda 2. sınıf geometrik şekiller konusunu anlatacağım. Geometrik şekiller kenar sayısına göre adlandırılır. Üç kenarlı geometrik şekillere biz üçgen, dört kenarlı geometrik şekillere ise dörtgen deriz. Biz üçgenlerle başlayalım konu anlatımına. Başlığımızı atalım. Üçgen ve özellikleri diyelim. Hemen üçgen şeklini size çizelim. Şimdi biz buna üçgen diyoruz. Bunun adı üçgen. Peki adı neden üçgen? Çünkü baktığımız zaman burada 1, 2, 3 kenar var. Kenar sayısına göre isimlendirirdik biz. 4 kenarlı olsaydı ne diyecektik? Dörtgen diyecektik. Ama şu an 1, 2, 3 kenarı var. O zaman bu sebepten dolayı biz üçgen diye adlandırıyoruz bu şeklimizi. Şimdi buraya hatta yazalım. Burası bir kenar. Burası diğer bir kenarı. Yine burası da bir kenar. Dediğimiz gibi 3 tane kenar. Şimdi bir de köşe kavramını öğreneceğiz sizlerle. Köşe ne demek? Bakın böyle yuvarlakla göstereceğim. Kenarları birleştiren noktalara biz köşe diyeceğiz. O zaman bu bir kenar, bu da bir kenardı. Peki bu iki kenarı birleştiren nokta neresi? Burası. Tamam. O zaman biz buraya köşe diyoruz. Bu iki kenarı birleştiren köşe de burası. Demek ki bu da bir köşe. Buradaki iki kenarı birleştiren nokta da burası olduğu için buraya da biz yine köşe adını veririz. Şimdi tekrar söylüyorum. Hatta şuraya da yazalım. Köşe bir geometrik Şekilde kenarların birleştiği noktalar o şeklin köşeleridir. Neymiş köşe? Bir geometrik şekilde kenarların birleştiği noktalar o şeklin köşeleridir. Zaten şeklimizde de köşeleri açıkladık. Üçgenin şekli bu şekilde de olabilir çocuklar. Bu şekilde de gösterebilir. Hiç fark etmez. Çünkü sonuç olarak 1, 2, 3 kenar olduğu için biz buna her zaman üçgen diyeceğiz. Şekli bu şekilde de olsa, bu şekilde de olsa fark etmez. Hatta şeklini bize şu şekilde de verebilir. Değişir mi? Değişmez. Çünkü yine 1, 2, 3 kenarı var. O zaman bunlara da yazalım. Üçgen. Bu da bir üçgen. Şimdi özelliklerini yazmaya başlayalım. Özellikleri diyelim. Üçgenin özellikleri neydi? Üçgenin üç kenarı vardır. Üçgenin kaç köşesi vardı çocuklar? Bakalım 1, 2, 3 köşesi var. O zaman üçgenin 3 köşesi vardır yazıyoruz. Üçgenin kenar uzunlukları eşit olabileceği gibi farklı da olabilir. Bunu da yazalım. Üçgenin kenar uzunlukları aynı ya da eşit de diyebiliriz. Eşit olabileceği gibi farklı da olabilir.
Şimdi diğer bir geometrik şeklimize geçelim ve kareyi anlatmaya başlayalım. Kare nedir? Bunu da ilk önce çizerek gösterelim. Bu çizdiğim geometrik şekli biz kare diyoruz. Karenin özelliklerini gösterelim. Şimdi kenarlarını yazalım. Burası bir kenarı. Burası yine karenin bir kenarı. Burası kenar ve bir tane daha kenarı var. O da burası. Kenarını yazdıktan sonra şimdi karenin köşelerini bulalım. Ne demiştik biz? Köşe ne demekti? Buraya da yazmıştık. Bir geometrik şekilde kenarların birleştiği noktalar şeklin köşeleridir. O zaman bu iki kenarın birleştiği nokta neresi? Burası. Burası karenin köşesidir. Burası iki kenarı birleştiren nokta olduğu için yine köşedir. Hatta köşeyi kırmızıyla gösterelim. İki kenarı yine birleştirdiği için köşe. Burası da iki noktayı, yani pardon iki kenarı birleştiren nokta olduğu için köşe. Üçgende yazdığımız gibi karede özellikleri yazalım. Kaç tane kenarı vardır karede? 1, 2, 3, 4 kenarı vardır. O zaman yazıyoruz. Karenin 4 kenarı vardır. Peki kaç köşesi vardır çocuklar? Bulmuştuk burada. Sayalım. 1, 2, 3, 4. O zaman toplamda karenin 4 köşesi vardır diyoruz. Karenin bütün kenar uzunlukları eşittir. Bu özelliği çok önemli. Kesinlikle unutmuyoruz. Yazalım. Karenin bütün kenar uzunlukları Eşittir. Yani ne demek bütün kenar uzunlukları eşit? Şu demek oluyor. Buradaki kenarı eğer bize 3 santimetre verirse buradaki kenar da 3 santimetre olmak zorunda. Yine aynı şekilde bu kenarı da 3 santimetre, bu kenarı da 3 santimetre olur. Sırada dikdörtgen ve özellikleri var. Dikdörtgenimizi çizdik. Dikdörtgenin şekli bu şekilde olur. Şimdi diğerlerinde incelediğimiz gibi dikdörtgende de özelliklerini inceleyelim. Özelliklerinde biz neye bakıyorduk? Kenar sayısına, köşe sayısına. Şimdi o zaman kenar sayısına bakarak başlayalım. Şu an burada 1, 2, 3 ve 4 kenar var. Bunların hepsi kenardı. Kenar diye yazalım yanlarına da. Son olarak burası da kenar. Kenarların hepsini bulduktan sonra sıra köşelerini bulmakta. Köşeleri kırmızıyla göstereceğim. İki kenarın birleştiği nokta burası olduğu için burası bir köşe. İki kenarın birleştiği nokta burası olduğu için burası da köşe. İki kenar burada birleştiği için burası da köşe. İki kenarı birleştiren nokta burası olduğu için burası da bir köşe. O zaman toplamda kaç tane köşemiz oldu? Kırmızıyla gösterdiğimiz yerler köşeleriydi. 1, 2, 3, 4 köşesi oldu. Şimdi özelliklerini o zaman yazmaya başlıyoruz hemen. Kalemle devam edelim. Dikdörtgenin 4 kenarı vardır. Dikdörtgenin 4 köşesi vardır. Dikdörtgenin en önemli özelliklerinden bir tanesi de dikdörtgenin karşılıklı. Buraya çok dikkat ediyorsunuz çocuklar. Karşılıklı kenar uzunlukları Eşittir. Peki nedir bu karşılıklı kenar? Onu da açıklayalım. Buradaki kenarımız kırmızıyla çizeyim. Ya da şöyle yapayım. Burada bir kenarımız var. Bunun tam karşısındaki kenar neresi olur? Burası olur. Burayı da farklı bir renkle göstereyim. Bu kenarın karşısı neresidir? Burası. O zaman karşılıklı kenar diye bahsettiğimiz yerler buralar. Burası 3 cm ise karşısındaki kenar da ona eşit olmak zorunda. Yani 3'e. Burası 5 cm ise karşısındaki kenar da 5 santimetreye eşit olmak zorunda. Çünkü dikdörtgenin özellikleri gereği karşılıklı kenar uzunluklarının eşit olması lazım. Evet, bu videomuzu böylelikle bitirmiş olduk. 2. sınıf geometrik şekiller konusunda üçgen ve özellikleri, kare ve özellikleri, dikdörtgen ve özelliklerini gördük. Paylaştığım videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.